Merhaba arkadaşlar. Bugün LGS'nin ilk konusu olan çarpanlar ve katlar konusuna giriş yapacağız. Öncelikle bakalım tanımda ne diyormuş? Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Mesela bir doğal sayı söyleyelim. Ne olsun bu? 20 olsun. Bir doğal sayı söyleyelim. Mesela 20 olsun değil mi? Biz bu 20'yi mesela biz bir sayı söyleyelim. 20 olsun bu. 20'yi biz hangi sayıların çarpımı şeklinde yazabiliriz mesela? 4 çarpı 5 eşittir 20'dir değil mi? Yani iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazdık. Neyi? 20'yi. Ne olarak? 4 ve 5 olarak. Çarpılan bu iki sayıya o doğal sayının çarpanları denir. Yani 20'nin çarpanları neymiş? 4 ve 5'miş. Mesela ne diyelim? 36 diyelim. 36'yı biz hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz? 6 çarpı 6. 36'nın çarpanları o zaman ne oluyor? 6 olabilir. Ya da mesela 36'yı başka nasıl yazabiliriz? 9 çarpı 4. O zaman 9 ve 4 36'nın çarpanlarıdır şeklinde söyleyebiliyoruz. Bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o doğal sayının bölenleridir. Yani çarpanları ve bölenleri dediği zaman ikisi de aynı anlama geliyor. Buradan bunu anlamış oluyoruz. Mesela 24'e bakmış. 24'ü biz hangi iki sayının çarpımı şeklinde elde edebiliyoruz? 1 ve 24'ü çarparak ya da 2 ve 12'yi çarparak 24'ü elde edebiliyoruz. Ya da 3 ve 8'i çarparak 24 elde edebiliyoruz. Ya da 4 ve 6'yı çarparak 24 elde edebiliyoruz. Olduğundan 24 sayısının çarpanları, yani bu çarptığımız bütün sayıları yazacağız. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. Bu sayılar aynı zamanda 24'ü kalansız bölen tam sayılardır. Yani 24'ü ben atıyorum 12'ye böldüğüm zaman cevabım 2. Kalanım ne? 0. Kalansız bölüyor. Çarpanları olan sayı kalansız böler. Yani bölenleri de olduğu için bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi diğer sorulara bakalım. Mesela burada ne demiş? 52 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. 52 biz hangi sayılarla çarparsak elde edebiliriz? Mesela 1 ve 52'yi çarparsak 52 elde ederiz. Başka? 2 çarpı 26 diyebiliriz. Değil mi? 2 çarpı 26 nedir? 52'dir. Yani 52'nin çarpanları nelermiş? 2 ve 26'ymış. Başka ne yapabiliriz? 4 ve 16 yazabiliriz. 4 ile 16'yı çarparsak yine 52 elde ediyoruz. Başka? 8, 52 elde ediyoruz. Başka ne olabilir? 4 çarpı 13 şeklinde yazarsak 4 çarpı 13 nedir? Yine 52'dir. Yani 52'nin çarpanları ne oluyormuş? 1, 2, 4, 13, 26 ve 52. 52'nin çarpanları nedir dediği zaman bizim yazmamız gereken buymuş. Diğer sorulara bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki, şimdi diyor? Aşağıdaki sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz. Mesela 64'e bakalım. 64'ü biz hangi iki sayı çarparsak bulabiliriz? 1 çarpı 64 diyebiliriz. Nedir? 64'tür. Bu basit. 2 çarpı ne diyebiliriz? 32 nedir? 64'tür. Başka 4 çarpı 16 kaçtır? 64. Ya da 8 çarpı 8 nedir? 64. Yani 64'ün pozitif tam sayı çarpanları 1, 2, 4, 8, 16, 32 ve 64 oluyor. Yani pozitif 64'ün pozitif tam sayı çarpanları bunlarmış. 112'ye bakalım. Mesela 1 ve 112'yi çarparsam ben 112'yi bulabiliyorum. Başka 2 çarpı 56 dersek yine 112'yi buluyoruz. Başka 4 çarpı 28 de oluyor. 4 çarpı 28 112 elde ederiz. Başka ne oluyor? 8 çarpı 14 diyebiliriz. Bu da 112'yi elde edebiliriz. Başka bir de 16 çarpı 7 diyebiliriz. Bu da 112 yapar. Yani bizim 112'nin pozitif Pozitif tam sayı çarpanları 1, 2, 4, 8, 16, bir de burada 7 vardı. 7, 14, 28, 56 ve 112 şeklinde bulabiliriz bizim pozitif tam sayı çarpanlarımız. Başka, şimdi 12'ye bakalım. 12'yi nasıl elde ederiz? 1 çarpı 12'de 12 yapar. Başka? 2 çarpı 6 yine 12 yaptı. 3 çarpı 4 ne yaptık yine? 12'ye başka var mı? Başka da yok. Elde edebileceğimiz bütün ikilileri bulduk. Bunlar nelermiş? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Yani 12'nin pozitif tam sayı çarpanları, bölenleri buymuş. 32'ye bakalım. 1 çarpı 32 kaçtır? 32. 2 çarpı 16, 32. 4 çarpı 8 kaçtır? Yine 32'dir. Başka da yok, bu kadar. Şimdi nelermiş? 1, 2, 4, 8, 16 ve 32 bizim 32'mizin pozitif tam sayı çarpanlarıymış. Devam edelim. Şimdi ne diyor? Asal çarpanlar. Asal çarpanlar nelerdi? Mesela asal sayılar neydi? Önce onlara bakalım. Asal sayılar neydi? Onlara bakalım. Asal sayı neydi? Yalnızca 1'e ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayı denir. Bunlar nelerdi? Mesela 1 olmaz. Kaçtan başlıyordu asal sayılar? 2'den. 2 asal sayımız. Sonra 3, sonra 5, sonra 7, sonra 11, 13. Bunlar ne yapıyor? Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen sayılar. 17, 19 şeklinde devam ediyordu. Şimdi ne olacak? Mesela 2'ye baktığımız zaman sadece 1'e ve 2'ye bölünebiliyor. 3'e baktığımız zaman 1'e ve 3'e bölünebiliyor sadece. 5'e baktığımız zaman yine ne yapıyor? 5'e ve yani kendisine ve bir de 1'e bölünebiliyor. Bunlar bizim asal sayılarımız, sonsuz şekilde devam ediyor. Şimdi sorumuza bakalım. Ne diyor? Bir sayının pozitif tam sayı çarpanları bir sayının pozitif tam sayı çarpanlarından asal sayı olanlarına o sayının asal çarpanları denir. Yani biraz önce yaptığımız çarpanlar vardı ya yukarıda. Bunlardan asal olanlarına, asal sayı olanlarına ne diyormuşuz? Asal çarpan diyormuş. Böyle sorularda mesela bize 50 sayısını verdi. Bunun asal çarpanlarını soruyorsa eğer yan tarafına uzunca bir çizgi çiziyoruz. Ne yapacağız? En küçük asal sayıda bölmeye başlayacağız. Bölünebiliyor mu? Mesela 50'yi 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüz zaman kaç kaldı? 50'yi 2'ye bölersek 25. Şimdi 50 25 geldi. Şimdi 25'i 2'ye bölebilir miyiz? Bölemeyiz. Sonra ne yapacağız? 3'e geçeceğiz. 3'e bölebilir miyiz 25'i? Hayır. Yine bölemeyiz. Sonra ne yapacağız? 5'e geçeceğiz. 5'e bölersek 25'i ne olacak? 5 olacak. 5'i tekrar ne yapacağız? Kaça bölünebilir? 5'e bölebiliriz. Kaçı 5'e 5'e bölersek 1 kaldı. 1'i bulduğumuz zaman duruyoruz. Şimdi sağ taraftaki sayıların çarpımı bize sayımızı verecek. Yani 2 çarpı 5 çarpı 5 şeklinde yazacağız. Şimdi bakalım 2 çarpı 5 10. 10 çarpı 5 50. Bize bu sayıyı verdi. Şimdi bizim asal çarpanlarımız neymiş? 2 ve 5'miş. Asal çarpanlar 50'nin asal çarpanları 2 ve 5'miş. Ve de bunun gösterimi de üslü ifade şeklinde yazacağız.
Şimdi 2'yi yazdık. 5'ten kaç tane var? Çarpım durumunda 2. O da ne olacaktı? 5 üzeri 2 olarak ifade edeceğiz. Anlaşıldı mı? Şimdi geçelim diğer sorularımıza. 54'ün asal çarpanlarına bakalım. 54 sayımızı yazıyoruz. Yanımıza büyük uzun bir çizgi çiziyoruz. Evet, bölmeye başlıyoruz. Kaçtan? 2'den. Çünkü neden? 2 en küçük asal sayımız. 2'ye böldük. 54'ü 2'ye bölerse 27 yaptı. Şimdi 27'yi 2'ye bölebilir miyiz? Bölemeyiz. Sonra gelen asal sayımız ne? 3. 3'e böldük. 27'yi 3'e böldük. 9. Şimdi tekrardan 9'u kaça böleceğiz? 3'e. 9'u 3'e böldük. 3. 3'ü tekrar kaça böleceğiz? 3'e böleceğiz. Kaç oldu? 1. 1'i bulduktan sonra duruyoruz. Şimdi bunları ne yapacağız? Çarpım şeklinde yazacağız. 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Bunun gösterimi nasıl olacaktı? 3'ten 3 tane çarpmışız. 2 çarpı 3 üzeri 3 olacak. Asal çarpanlarımız bizim ne o zaman? 2 ve 3 olacak. 75'e bakalım. 75'imize yazdık. Çizgimizi çektik. Bölmeye başlayacağız. Kaça böleceğiz? İlk başta 3'e böleceğiz. 75'i 3'e böldük. 25. 25'i 3'e bölemeyiz. Kaça geçeceğiz? 5'e. 5'e böldük. 5 oldu. 5'i tekrar 5'e böldük. 1 yazalım. 3 çarpı 5 üzeri 2. 5'ler 2 tane olduğu için yani bizim burada asal çarpanlarımız 3 ve 5 olacak. 121'e bakacağız. 121'i 2'ye bölmeye çalışalım. Bölünmüyor. 3'e bölmeye çalışırsak yine olmuyor. 5'e bölmeye çalışalım. Olmayacak. 7'ye bölmeye çalışırsak yine olmuyor. 7'den sonra gelen asal sayımız ne bizim? 11. 11'e bölersek kaç oluyor? 11. 11'i tekrar ne yapacağız? 11'e böleceğiz. 11'i 11'e böldük. 1. 11'i nasıl yazacağız? 11 çarpı 11 şeklinde. O da ne olur? 11 üzeri 2. 121'in asal çarpanı o zaman neymiş? 11. Şimdi bu örneğimizde de ne diyor? Aşağıda asal çarpanlarının çarpımı şeklinde verilen sayıları bulalım. Yani bu sefer üslü ifade ve çarpım şeklinde vermiş. Bizden sayımızı istiyor. Ne yapacağız? Burada gördüklerimizi açacağız. 2'den 2 tane yan yana koymuş ve çarpmış. Sonra bir de ne var? 3 o. Şimdi çarpalım. 2 kere 2 4. 4 ile de 3 çarpacağız. 4 kere 3 12. Yani bizim sayımız neymiş? 12'ymiş. Şuna bakalım. 3'ten 2 tane yan yana koyup çarpacağız. Çarpı 5'ten de 2 tane koyacağız. 5 çarpı 5. Şimdi 3 kere 3 kaç? 9. 5 kere 5 kaç? 25. Bunların arasında da çarpım var. 25 ile 9'u çarptığımız zaman 25 ile 9'u çarptığımız zaman kaç oluyor? 225 olacak. Tamam mıdır? Geldik diğer sorumuza. 2'den 3 defa yan yana koy çarp diyor. Çarpalım. 2, 2, 2. Sonra ne diyor? 7'den de 2 tane yan yana koy ve çarp diyor. Çarpayım. Çarptık. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8 çarpı 7 kere 7 49. Şimdi 49 ile de 8'i çarptığımız zaman ne olacak? 370, 392'yi bulacağız. Yani bizim verilen bu ifadenin sonucu 392'ymiş. Dersimiz burada bitiyor. Diğer konuyla tekrar devam edeceğiz. Takip etmeyi unutmayalım.